Oyunu anladığınızda panik yapmazsınız. Başarılı bir yaşam için 4 kural. Birinci kural. Para konuştuğunda kimse dil bilgisini kontrol etmez. Finansal zekanızı geliştirin. Kural 2. Önemli olan kuru kalmayı seçme şansları varken yağmurda sizinle birlikte kimin durduğudur. Bunu daima hatırlayın ve bu insanları yanınızda tutun. 3 numaralı kural. Her gün kendinizi geliştirmek için kitap okuyun. Şimdi ücretsiz gelişim kitaplarını okumak için yoruma kitap yazın. 50 kitaptan fazla kitabı size gönderelim. 4 numaralı kural. Çevrenizdeki insanlara bakıp da ilham alamıyorsanız bir çevreniz değil bir kafesiniz var demektir. 5 numaralı kural. 35 yaşında bir çocukla da tanışabilirsin, 23 yaşında bir adamla da. Kitabı kapağına göre yargılamayın. Buraya kadar dinlediyseniz bu nesil içinde başladığı işi bitiren az sayıda